Herkese selamlar, saygılar. Şiir ötemiz sonsuz. Refik Korkmaz eğitimleri olarak bugün yirmi birde, yani iki saat sonra canlı yayında sizlerin şifasına vesile olacağım. Canlı yayınlara eğitmenlerimizi konuk alacağız. Onların Instagram sayfalarına, Facebook sayfalarına aynı zamanda ben de canlı yayın konuğu olacağım. Eğitmenlerle yapacağımız sohbette Refik Korkmaz eğitimleriyle ilgili merak ettiğiniz soruları cevaplayacağız. Birbirimizin ufkunu genişleteceğiz. Haydi. Sorularınızla siz de canlı yayına katılabilir. Sorularınızı yoruma yazabilirsiniz. Aynı zamanda şifanıza da vesile olacağım için eğer kanserli kitlesi elle tutulan biri varsa lütfen yazsın. Onu canlı yayına alalım. Canlı yayında kanserli kitlesinden kurtulmasına vesile olalım. Adana'da görüyorsunuz dolunay vakti. Refik Korkmaz eğitimlerinden hepinize selamlar, saygılar. Şiir ötemiz sonsuz.